Yolu açın, zenginlerin en zengini geliyor. Ben. İyi taraftan çektiğine emin misin?
Peki, burada neler oluyor?
Sen de mi bir mahkumsun?
Hayır. Aha, ben polisim.
Gerçekten mi? Birazdan polis olduğunu bile unutursun.
Oo, para, para. Hayatımda hiç bu kadarını görmemiştim.
Biliyorum ama bu berbat koku da ne? Sanki biri onlarca yıldır duş almamış gibi.
Ne bakıyorsun? Vay canına. Polisler de artık pek hassas oldu. Merhaba. Sen de pek güzel kokmuyorsun. Seni sevdim. Al bakalım, biraz peynirimden ye.
Hayır, iğrenç. Gözüm görmesin seni.
Vay, o da kim?
Çekilin kenara köylüler, giga zengin geliyor. Evet, benim. Hayal bile edemeyeceğiniz kadar altınım var. Zenginliğimin önünde eğilin.
Vay, o bir elmas mı? Bekle, ne?
Burası bir Luna Park değil. Hiçbiriniz bu hapishaneden çıkamayacaksınız.
Demek ki sonunda en iyi arkadaş olacağız.
Hala ayak gibi kokuyorsun. Burada daha ne kadar sıkışıp kalacağız? Bu da ne? Çiğnenmiş sakız mı? İyi, iğrenç. Biri yardım etsin lütfen.
İşimi seviyorum. Aha, kazandım. Bu işte gerçekten iyiyim.
Memur bey, biraz daha ister misiniz?
Oo, tabii ki. Sizin için ne yapabilirim?
Şu vazoyu görüyor musun? Hücremde onu istiyorum.
O eski çiçekler mi? Tamam, sizin paranız. Alın bakalım.
Teşekkürler.
Bu parayla kendime yepyeni bir iskambil destesi alacağım. Ha ha ha.
Aha, memur bakmıyorken aklıma harika bir fikir geldi. Bu kartlarla harika bir şey yapabilirim.
Bu harika olacak. Dur bir dakika. Kartlarım nerede?
Çiçeklerimi seviyorum. Bakalım bunlarla ne yapabilirim? Aklıma bir şey geldi. Onları parmaklıkları süslemek için kullanacağım. Hiç değilse bir dokunuş katmış olurum. Bayıldım. Pembe bir bahçe gibi oldu. Bu çok daha iyi.
Ve sen, zengin kız, hiçbir şey yaptığını görmüyorum.
Çocuk oyuncağı sevgilim. En iyiden öğren bakalım.
Emrinizdeyim.
Bu kolyeyi görüyor musun? İçinde Kral Tutankamon'un mezarından daha fazla elmas var. Beni etkile bakalım.
Ah, aklıma harika bir fikir geldi. Bayılacaksınız. Önce her bir elması bölmemiz gerekiyor. Bu tam bir başyapıt olacak. Elmasları alıp...
Onlara fazla para ödüyorum.
Endişelenmeyin hanımefendi. Sonucun ne kadar güzel olacağını göreceksiniz. İşte bakın, harika olmadı mı?
Eh, neyse, çekil gözümün önünden. İşte şimdi lüks böyle olur. Her şey altın kaplı, tam da sevdiğim gibi. Gördün mü acemi?
Bana fazla parlak geldi.
Hey dostum, harika iş çıkardın.
Ama çok dokunmasan iyi olur, tamam mı?
Neden hareket edemiyorum? Aha. Sakız. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Bekleyin görün siz iki kişi. Biraz sakızla kartları yapıştırıp parmaklıkları süsleyebilirim. Bayıldım. Sihirbazın hapishanesi gibi oldu. Kartlarımı seviyorum.
Çiçeklerimi seviyorum.
Ve ben de elmaslarımı seviyorum.
Bu karton parçasıyla ne yapabilirim?
Ah pardon, berbat bir soğuk algınlığım var.
Hayır, hayır, dur.
Hapşu. Ah, özür dilerim.
Sen kimsin sanıyorsun? Yürüyen bir felaket misin? Ama dur bir dakika. Bana harika bir fikir verdin. Bir sprey boyayla duvara resim yapabilirim. Tıpkı senin sümüğünle yaptığın gibi. Aha, işte bu. Zenginlerin en zengini benim. Ah, ne güzel oldu. Gökyüzü gibi masmavi. Ama bence bir şeyler eksik.
Bu dalgona kurabiyesiyle ne yapacağım ben şimdi?
Ah, aklıma bir fikir geldi.
Bana köpekmişim gibi ıslık çalıyorlar. Bu da ne? Tamam, al bu malzemelerin hepsini. Ama önce bana ödeme yapman lazım.
Tamam, işte $1000.
Aptal, ben kaçtım.
Bakalım. Malzemelerim tamam. Şimdi başlıyorum. Önce pamuk topları yapıştırıp bulut gibi göstereceğim. Sonra bir tahta çit yerleştirip bahçe havası vereceğim. Ve son olarak her yere para yapıştıracağım. Sanki para yağıyormuş gibi. Aha, mükemmel oldu.
Ha, acemi işi. Bunu herkes yapabilir. Gardiyan.
Evet hanımefendi, ne isterseniz.
Hadi biraz elmas tozuyla parıldatalım.
Anlaşıldı, hazırım.
Ah, ne eğlenceli bir melodi. Çok hoşuma gitti.
Burası tam anlamıyla süper lüks olacak. <laughs> Daha fazla elmas, daha fazla elmas. Phew, yoruldum.
Vay canına, şimdi tam anlamıyla elmas dolu bir oda gibi oldu. Ne dersin Rich?
Fena değil.
Oh, burada da bir banknot.
Hey, uzak dur. Hiçbir şeye dokunma.
Ah, elim. Bunu da boyamalıyım. Amanın, bu da ne?
Hediye, hediye. Açmak için sabırsızlanıyorum.
Bir fikrim var. Bu hediye kağıdıyla.
Vay canına, bir su tabancası.
Şimdi de hediye kağıdının geri kalanını alıyorum. Bununla bütün odamı kaplayabilirim. Ama duvara yapıştıracak bir şeye ihtiyacım var. Ah, aklıma bir şey geldi. Bir böceği ezdim. Bu böceğin yapışkanını kullanarak kağıdı yapıştırırım. İşte böyle. Artık odam en havalısı. Phew, çok yoruldum ama başardım. Harika oldu.
Benimki seninkinden çok daha iyi.
Saçmalama canım, benimki tam bir görkem abidesi.
Ah, bir şeyler eksik gibi. Ama ah, hayır. Düşüyorum, düşüyorum. Bu da ne? Bu kırılmış. Polis, polis. Yine yardımına ihtiyacım var. Buraya gel.
Önce parayı ver.
Bu kadar çabuk gitme. Bunu tamir etmene ihtiyacım var.
Peki, tamam. İyi ki marangozluk eğitimi almışım. Başlayalım. Biraz testereyle keselim, biraz çekiç vuralım ve... Tamam.
Ah, mükemmel oldu. Rengarenk bir yatak. Bayıldım. Ama bence hala bir şeyler eksik. Aa bak, şu fakir kız bir battaniyeyle uyuyor. Onu alırım. Bununla tam istediğim gibi olacak.
Hey, battaniyemi geri ver. Neyse ya, boş ver.
Şimdi harika bir yatağımız olacak. Buraya yastıklar, şuraya battaniye ve mis gibi rahat bir yatak. Artık dinlenme zamanı.
Hah, ne acemice. Neyse ki ben internetten hemen bir yatak sipariş edebilirim. Ha, nasıl yani? Hiçbir şey kalmamış. Bakalım. İşte orada. Mükemmel. Anında oda dekorasyonu. İşte gerçek lüks böyle olur. Ama sanırım başka bir şeye daha ihtiyacım var. Bir Squid Game maskesi mi? Bekle, neden çalışmıyor? Satın al, satın al, satın al, satın al. Of.
Hanımefendi geldim. İstediğiniz 3 Squid Game maskesini getirdim. Beğendiniz mi?
Evet, bayıldım.
İşte hepsi hazır. Ben kaçıyorum.
Ah, yatağımı çok seviyorum. Tam anlamıyla muhteşem.
Ne? Rich'in yatağı var. Giga Rich'in süper bir yatağı var. Ben de yerde yatıyorum.
Bakalım, ne alsam acaba?
Bu kutunun altında ne var? Merak ettim. Bir bakayım. İyi ki ellerim her yere ulaşabiliyor. Ah, burada oyuncaklar, su tabancaları, dinamitler, bir balkabağı ve biraz saman var. Bunlarla eski zamanlardaki gibi bir yatak yapabilirim. Tıpkı büyükannemin ahırında uyuduğum günlerdeki gibi. Bir bal kabağıyla ışık, küçük bir yastık ve yine bir ahırdaymışım gibi. Değil mi küçük fare?
Gördün mü? Çiftçiye benziyor.
Bunu yapacak kadar deli olmak lazım.
Ah, gerçekten tuvalete gitmem lazım.
Ah, patlayacağım lütfen.
Ben de patlamak üzereyim. Yardım edin.
Vay canına, bu gerçekten fena. Ben kaçıyorum, kokusu korkunç.
İyi, bu iğrenç. Her yer pislik dolu.
Ben oraya girmem. Asla. İmkansız. Polis, polis.
Biri çağırıyorsa demek ki daha fazla para, daha fazla iş var. Tamam, kenara çekilin. Yepyeni bir tuvalet geliyor. İşte oldu, tamamen temiz. Şimdi ödeme zamanı.
Al paranı. Şimdi defol. Ha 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 ha. Sonunda bakalım. Bu bana fazla sade geldi.
Bu ip yumağının içinde tamamen dolandım.
Oo, aklıma harika bir fikir geldi. Bu mavi iplikleri kullanıp tuvaleti yeniden dekore edeceğim ve ona kişisel bir dokunuş katacağım. Biraz buraya mavi ip, biraz oraya iplikten bir çiçek ve voila, tamamen örgüyle kaplı bir tuvalet. Ah, işte stil sahibi bir şekilde tuvalete gitmek böyle olur. Ah, ne rahatlama. Ama bekle, tuvalet kağıdım yok.
Al bakalım, sana biraz tuvalet kağıdı.
Teşekkürler ama kenara çekil. İşimi halletmem lazım.
Ha, ne aptallık. Bu bana göre çok basit. Gardiyan, neden sihirbaz gibi giyindin?
Tamam, izle şimdi. Şapkadan bir Pikachu çıkarıyorum.
Bırak bu numaraları da istediğim şeye odaklan.
Ah pardon pardon. Tamam şimdi bir tuvalet mi istiyordunuz? Dur, kolunun altında ne var? Altın bir kumaş. Hadi onu da çıkaralım ve... Aha! Bir uzaktan kumanda. Lütfen düğmeye basın.
Zevkle.
Vay, yardım edin.
Ah, dev gibi bir hediye.
Hadi açalım bakalım. Ve işte burada elmaslarla dolu altın bir tuvalet. Dünyanın en lüks tahtı.
Ah, ne rahatlama. İşte gerçek konfor. Bakalım haberlerde neler var. Çok ilginç.
Herkesin harika tuvaletleri var ama benim de bir fikrim var. Giga-Rich'in gazetesinden biraz ödünç alacağım.
Gazetem nereye gitti?
Bu gazeteyi kullanarak o berbat tuvaleti kaplarım. Böylece görmek zorunda kalmam. İşte böyle. Tamamen gazete kaplı bir tuvalet. Ah, ne rahatlama.
Aha, bu iş için iplik kullanmaya bayılıyorum.
Ben de elmaslara bayılıyorum.
Bir hapishaneyi soymaktan daha kolay ne olabilir ki? Kimse beklemez. Tamam, hadi içeri sızalım. Aha, bir sandık. Umarım uyanmazlar. Ama kilitli. İyi ki barut getirmişim. Umarım çok fazla ses çıkarmaz. Boom. İşte böyle. Biliyordum. Para dolu bir sandık. Zengin olacağım. Söylüyorum size. Zengin olacağım. Hadi azar azar toplayalım bunu. Aa, bir kasa mı? Ne biçim lüks hapishane burası böyle? Polis uyuyor. Onlar da uyuyor. Tamam, kasa açıldı. Ama bu da ne? Sadece boş teneke kutular mı? Başka ne var? Bir kurabiye kutusu. Biraz acıktım. Bekle ne? Sadece örgü malzemeleri mi? Of, tam bir zaman kaybı. Hadi şu diğer kasayı deneyelim. Aman tanrım, ne biçim yüksek teknolojili bir alet bu.
Robot modu aktif. Saldırgan tespit edildi. Saldırıya hazırlanılıyor.
Ah popom popom.
Bu gürültü de ne böyle?
Kim bağırıyor?
Ah, yine mi? Uyurken robot modum aktifleşmiş. Şimdi ne yapacağım?
Bu ne gürültü böyle? Alarm, alarm. Vay, hayatımda yaptığım en kolay tutuklama bu oldu.
Eh dostum, yanlış insanlarla uğraştın galiba.
Bunu çok pişman olacaksın.
Şimdi aklın başına gelecek.